Demet Evgar, geçtiğimiz Mart ayında, uzun süredir aşk yaşadığı işletmeci Levent Babataş ile nikah masasına oturmuştu. yedi aylık hamile olan oyuncu, kızına Mavi adını verecek. kırk iki yaşındaki sanatçı, yaşadığı süreci oyuncu arkadaşı Şebnem Dönmez'in, Satori, programına anlattı. İşte ünlü oyuncunun çarpıcı açıklamaları. Şebnem Dönmez, Demet Evgar ile iki bin dört yılındaki Aslı ile Kerem dizisinde tanıştık. Hiç yüz göz olmadık ama iletişimimiz de hiç kopmadı. En kötü anlarımızda birbirimizin yanında olduk dedi. Anne olmak için gün sayan ve her sabah, iyi ki doğdun güneş, diye şarkı söyleyen Evgar, konuk olduğu programda şu ifadeleri kullandı. Sıkışmış bir D Ö N E M D E Y D İ M. Bebeğimi bedenimde misafir etmeden önce sıkışmış bir dönem, Kundalini kriyasına başladım. kırk gün boyunca sabah beş otuzda kalkıp, meditasyon yap. Zaten o süreçte de hamile kaldım. A N N E L I yumuşak G E çok H A Z I R M I Ş I M. Çocuk doğurmak zorunda olmadığımı düşünürdüm ama gördüm ki anneliğe çok hazırmışım. Şimdi Mavi beni seçtiği için çok mutluyum, umarım beni sever. Kızıma vücudumda sağlıklı bir alan açmak için gece yarıları sıfır üç sıfır sıfır te uyanıp, yoga yapıyorum, suda doğum istiyor. Bebeğimi suda dünyaya getirmek istiyorum. İnşallah kısmet olur, evde T V olmayacak, bizim evde televizyon olmayacak. Muhtemelen Mavi'yi köy okuluna yazdırırım. Çünkü büyük kentlerde özel okullarda okuyan çocuklar başlarını tabletten kaldırıp, merhaba, demeyi bilmiyor. Kızıma bir şeyler öğretmeye hiç niyetim yok. Çünkü biliyorum ki, tüm çocuklar gibi bir gece doğacak. Niyetim çocuğumu, toprağın içine bırakmak. Arkasına doğanın gücünü almasını sağlamak. Bir de dil bilsin yeter, babaannem gitti, kızımı bana gönderdi. Mavi'nin göbek adı rahmetli babaannemden, Sebahat. Zaten babaannem gitti, kızımı bana gönderdi.